Ben de merak ediyorum nereye evrilecek bu iş. Tabii şimdi bizim karşımıza da şunu getirebilirler. İşte Ukrayna'da barış gücünü Türkiye yönetsin falan gibi bir şeye de gelirse iş, bilmiyorum o nereye evrilir.
Tabii o değerlendirilir ama bir taraftan da şöyle hocam, bir taraftan da mesela bizim en büyük meselemiz Suriye meselesi. <laughs> Türkiye'nin yakından takip ettiği.
İşte oraya şimdi geliyoruz konu olarak zaten.
İşte dolayısıyla Avrupa için de Suriye meselesi bir test bu ilişkilerde. Yani Avrupa'nın oraya vereceği tamam toplantı vardı işte dün toplantı oldu Avrupa Birliği'nde. Avrupa Birliği 2.7 milyarlık bir söz verdi ekonomik kalkınma için Suriye vesaire ama destek vereceğini ifade ettiler.
Verecek mi, vermeyecek mi?
Göreceğiz ifade ettiler. Ama yani o onlar için bir test. Türkiye'nin ana güvenlik sorunlarını oluşturan ve bölgede göreceli olarak bir istikrar olabilecek bir ülkeye Avrupa'nın vereceği destek Avrupa'nın da bir samimiyet testi olacak. Ve orada gösterdiği test büyük oranda ona Ukrayna'da ya fatura olarak önüne gelecek ya da pozitif kredi olarak önüne gelecek.
Eyvallah. Hocam şimdi tabii Suriye'de 8 Aralık'tan bu yana yepyeni bir konjonktür gelişti. Muhalifler dediğimiz Türkiye'nin de şu veya bu şekilde destek verdiği yapı orada hakim oldu. Bununla ilgili birçok spekülasyonlar yapıldı ama işte Şam ele geçirildi. Ben fetih diyorum ona bir anlamda. Oranın asli unsuru olan, ana yapıyı oluşturan, %85'ini oluşturan ana akım İslam anlayışı orada hakim oldu bir ölçüde. Tabii Suriye'nin içerisine de baktığımızda hakikaten çok etnik sektör yapılar var. Yani Sünniliğin dışında, ana akımı oluşturan Sünniliğin dışında ki onların da alt grupları var. İşte Nusayrilik uzun yıllar orayı yönetti, 60 yıldır Baas rejimi olarak.
Doğru.
İşte Dürziler bir tarafta var. Dürziler tabii Lübnan'da da var ama Suriye içerisinde daha fazla var.
Daha fazla.
Dürzilik deyince de şey yapmayalım. Yani bir tarafı İngiltere'ye çıkan, İngilizlerin ağzına bakan ama aynı zamanda da İslam içerisinde bir mezhebi yapıyı oluşturan anlayış bunlar. Hani bize biraz Dürzi deyince böyle Dürzilik biraz pejoratif bir anlamı vardır ama yani onlar Osmanlı'nın içerisinde sadık unsurlar olarak uzun yıllarda kalmışlar.
Negatif gibi alın tabii. Aynen.
Osmanlı onları tıpkı Ermeniler gibi yani ötekileştirmemiş, onlar hayatlarını sürdürmüşler ki doğru olan da budur İslami yapı içerisinde olacak şeyler. Yani herkesin mezhebi şu bu tabii şöyle söylersin bu doğru değil dersin ama ötekileştirmeyiz. Onlar hayatlarını yaşarlar. Şimdi ne oluyor? Yani bir ayaklanma da oldu en son. Burada ne oldu aslında? Yani
Şimdi hocam aslında bizim bölgemizde özellikle Suriye ve Irak'ta temel bir sosyolojik sorun vardı.
İki ülkede azınlık iktidardaydı. Suriye'de sizin bahsettiğiniz gibi %10'u oluşturan Nusayriler, yani toplum %70'ten fazlası Sünni olmasına rağmen Nusayriler iktidardaydı. Irak'ta ise Şiiler daha çoğunluk olmasına rağmen Sünni küçük bir azınlık iktidardaydı. Saddam Hüseyin ve Beşar Esad. Aslında son yıllarda yaşanan süreçler, özellikle Suriye'de bu artık 8 Aralık'la beraber net bir şekilde artık bu tersine dönmüş oldu. Yani sosyolojiyle uyumlu olabilecek bir iktidar yapısı oluşacak bir fırsat oluştu. İlk defa. Bu anlamlı. Çünkü ana sosyoloji temsil edilmezse, ana sosyoloji iktidarda olmazsa, etkili olamazsa, dışarıda kalırsa orada barış olmaz. Çünkü
Anomali oluyor yani bir anlamda.
azınlık sosyolojiler her zaman kendisini güvenlik merkezi tanımlar, herkes tehdit olarak görür ve ortaya da Baasçılık ve Beşar Esad gibi bir rejim çıkar. Şimdi işin şeyi. Dolayısıyla yaşanan bu süreç aslında bir anomalinin düzeltilmesi. Ben bunu da anlamlı buluyorum. Ama iki tarafta da özellikle şimdi Suriye örneğin 8 Aralık sonrasında çoğunluk olan %70'den fazlasını oluşturan Sünnilerin kuracağı iktidar ve yönetici ülkede azınlıkların haklarını koruması gerekiyor. Aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi sizin de söylediğiniz gibi net bir şekilde Dürzilerden, diğer Hristiyanlardan, Nusayrilerden, kim varsa Ermenilerden, Türkmenler var, Çerkezler var, kim varsa onların haklarının korunduğu bir sistem kurulması lazım. Tabii şimdi 60 küsur yıllık bir Nusayri rejiminden bahsediyoruz. Onların ayrıcalıklarından bir anda vazgeçmesi de kolay değil. Ciddi ayrıcalıklar edindiler. En üst kademeye geldiler. Birçok devlet ayrıcalık verdi. Onların biraz normalleşmesi lazım. Yani tamam bu devlet bizim ama bizim rolümüz belli şekilde olur diye görmesi lazım. Diğerleri de bir şovenist bir şeye girmemesi lazım. Şu an Suriye'de yaşanan tecrübe yeni bir devlet kurma tecrübesi. Aslında biz 20. yüzyılın başına geri gittik. Bütün Orta Doğu'da aslında yeniden devlet kuruyoruz. Devlet nedir? Yeniden tartışıyoruz. Devlet nedir? Nasıl olmalı? Devlet toplum ilişkileri nasıl olmalı? Sivil asker ilişkileri nasıl kurulmalı? Ha, bunu pratik anlamda görüyoruz. Bunun bir sonraki versiyonları belki Libya'da göreceğiz, Yemen'de göreceğiz, farklı yerlerde göreceğiz ama Irak'ta bu tartışma zaten 2003'ten beri sürüyor. Yani özellikle Amerikan işgalinden sonra. Ama Suriye'de artık <clears throat> belli bir kıvama geldi ve eğer olgunlaşırsa ben Suriye'deki başarının diğer yerlere yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü Suriye meselesi son derece net.
Aynı kanaatteyim ben de, evet. Evet.
Siz de bilirsiniz hocam.
Körfez ülkelerine de hatta belli şeylere yani.
Her tarafa. Çünkü hocam Suriye meselesi, Suriye bir de Arap dünyasının hem entelektüel merkezlerinden Kahire ile beraber, Mısır'la birlikte.
Tabii tabii. Mısır'la birlikte evet.
Dolayısıyla Suriye'nin başarılı olması Arap dünyasının total başarılı olmasının ilk adımı.
Hatta belki bir korku bile olabilir belli kesimlerde yani.
Hakikaten önemli. Belki bir korku bile olabilir ama bir taraftan da yani bunu başarabilecek bir taraftan da yani Suriye diğer ülkelerden farklı, işte sizler de gitmişsinizdir.
Hem kadınları sosyal hayatta çok derece aktif, daha batıya açık vesaire vesaire.
Çok liyakatlı insanları var yani.
Çok çok liyakat değer veriyorlar.
Evet.
O anlamda Suriye'de bu başarılı olma ihtimali kuvvetle muhtemel. Türkiye'de bu işte yıllardır iç savaş döneminde malum Türkiye çok sıkıntı çekti terörden birçok konudan. Destek veriyor. Burada hem güvenli, istikrarlı, bir taraftan da kendi ayakları üzerinde kalabilecek bir devlet oluşturmak için Türkiye her türlü katkıyı veriyor. Diğer ülkelerinde de bunu istiyor. Yani aslında yaşanan bahsettiğim gibi yeni bir devlet kurma süreci görüyoruz gözümüzün önünde. Bu <clears throat> ne kadar başarılı göreceğiz. Ama bunun iki farkı var. Bir, Irak'taki gibi kurumsal yapıların çökmediği bir yapı var. Bu iyi bir şey, fırsat ciddi bir şekilde. Çünkü Irak'ta kurumsal yapıları Amerikan işgali sonrasında yıkıldığı için bir türlü onlar oluşamadı. İkinci avantaj da Mısır'da olduğu gibi güçlü bir ordu yok. Evet. Dolayısıyla bu iki avantajını, yani iki negatif şey olmadığı için Suriye'deki eğer süreç sağlıklı giderse hem bizim için de, bölge için de, İslam dünyası için de çok anlamlı ve iyi olacağını düşünüyorum. Onun için buna sahip çıkmak ve dikkatle bakmak lazım. Yani ekonomik, siyasal, sosyal, eğitim birçok anlamda Suriye'yi yakından takip edip destek vermek lazım.
Eyvallah değerli seyirciler, şimdi tabii burada konuştuk. Nusayrilik dedik, Dürzilik dedik ve Suriye içerisindeki etnik sektör yapıları ki Sünniliğin dışındaki en önemli iki dini mezhebi yapı Nusayrilik ve Dürzilik diye söylememiz lazım. Şimdi Nusayrilik ve Dürzilik aslında Şia'nın, yani Şia dediğimiz yapının, bugün Şia deyince, Şiilik deyince aklımıza İran genel anlamda gelir, Irak gelir. Irak'ın da yüzde belli bir bölümü Şii. Şu anda hakim yapıda biraz Şii eğilimli orada. Başka ülkelerde var. Yani hiç ummadığınız Suudi Arabistan'da bile %20 civarında Şii yapı var. Kuveyt'te var, Katar'da var, Bahreyn'de %60 derler.
Bahreyn'de var.
Umman yine başka bir anlamda, ibadi anlamda da Şiiliği de var oranın.
Umman.
Başka yerlerde de var. Türkiye'de de belli konularda orayla bağlantılı vatandaşlarımız, insanlarımız var. Dolayısıyla bakıldığında bu Şiilik, İsna Aşerilik aslında ana akım oluşturuyor İran'ın veya Şiiliğin ana akımı İsna Aşeri. 12 İmam Şiiliği diyoruz biz buna. Yani 12 imam var. En son imam Muhammed el-Mehdi 11 yaşındayken gaybubete, kayıp oluyor ve onun gelmesi uzun yıllar alıyor. Hala da gelmedi o. O beklenen Mehdi aslında, Mehdi el-Muntazar. Gelmeyince tabii İran'da da devrim oldu. Daha sonra Hümeyni döneminde Hümeyni Velayet-i Fakih müessesesini gündeme getirdi. Bu imam gelmiyor. En azından onun görevlerini deruhte edecek, yani dini anlamda bir lidere ihtiyaç var. O da Velayet-i Fakih oldu. Hala Mehdi bekleniyor ama asıl aynı zamanda o Ayetullah şimdi Hamenei aynı şeyi yapıyor.
Bunu yapıyor. Şimdi bu hakim Şiilik yapısı iki gruba ayrılıyor aslında. Bu çok bilinmez ama altta bir, arka planda bir etnik anlamda bir Arap Şiiliği, bir de Fars Şiiliği meselesi var. Bunlar 12 İmam Şiisi ikisi de ama aralarında nüanslar var. Birisi Necef'i kutsal yer olarak, şehir olarak kabul eder. Diğeri Fars Şiiliği Kum'u kabul eder. İşte bazı merceği taklit dedikleri dini liderler anlamda farklılıkları da var bunların. Kulaklarını diktikleri Arap ülkelerinde dinledikleri yerler var. Birileri Fars Şiiliğini daha fazla öne çıkarır vesaire vesaire. Ama bir de Şiiliğin içerisinde bugün aslında o da gündemde hocam, Husiler dediğimiz bir grup var. Bunlar da aslında Zeydi dediğimiz yine Şii bir grup. Ehli sünnet dediğimiz yapıya da en yakın grup bunlar.
Bunlardan bir tanesi.
Ama İran uzun yıllar özellikle devrimden sonra o Şii hilalini oluşturma anlamında işte Irak'ta, Suriye'de, eski Suriye'de nüfuz etmişti belli bir dönemde. Lübnan'da zaten hakimlerdi. İşte bir de Yemen'de o Zeydi grupları bir anlamda destekledi. Onlardan Husiler dediğimiz grup aslında biraz da Şiileşmiş. Yani Zeydiliğin Şiileşmiş grupları olarak karşımıza çıkıyor aslında. Biz onları Husiler olarak tanıyoruz ama aslında onlar arka planda Zeydilerdir. Zeydilik ise Ehl-i Sünnet'e en yakın grup diyoruz. Yani Ehl-i Sünnet'te çok büyük bir fark yok itikat anlamında. Yani Zeydi alimler var benim mesela İmam-ı Sanaani, İmam-ı Şevkani diye. Biz de onların kitaplarını okuduk, tefsirlerini, hadis kitaplarını filan. Ama onların bir kısmı Şiiliğe dönüşmüş durumda ve Husiler diye karşımıza çıktı. Şimdi bir de üçüncü bir grup var ki onlar da İsmaililer dediğimiz o 12 imamın o 5. imamdan sonra ayrılan gruplar bunlar. İsmaililik dediğimiz şey Şia'nın biraz aşırısı, gulat diyoruz buna Mehmet Hocam. Aşırı gidenleri bunlar bir anlamda batini yorum geleneğini, yani zahirde gördüğümüz ayet ve hadislerde zahirde gördüğümüz anlamanın biraz ötesine, çok aşırı batini, ezoterik tevillere giderek bambaşka sonuçlar, manalar çıkaran anlayış bunlar. Bunların farklı alt grupları var. Bunlar en önemli özelliği bu. Özellikle Nusayrilik ve Dürziliğin, Dürzilikte daha da öne çıkıyor. Liderleri olan kimseleri bir anlamda ilah gibi kabul etmeleri. Yani dolayısıyla diğer Şii gruplardan da ayrıldığı gibi Sünnilikten zaten tamamıyla ayrılan bir anlayışlara sahipler. Farklı itikadi görüşleri var. Mesela işte tenasüh dediğimiz şeye inandıkları söylenir ama Dürzilik mesela tegammus denen bir şeye inanıyor. Tenasüh ne demek? Bedenlerin, ruhların başka bir bedene geçmesi öldükten sonra. Hayır, Dürziler diyor ki başka bir bedene geçmiyor, gömlek değiştiriyor. Tegammus gömlek değiştirme demek.
Dolayısıyla bu anlayışlara sahip bir gruplar bunlar. Ama dediğim gibi bakın bu itikatlara, itikadi anlamda biz bunları şey yapabiliriz, şöyledir diyebiliriz, tenkit de edebiliriz. Ama bunlar insan olarak o Osmanlı'da olsun, o yapılarda olsun, millet-i sadıka olarak yaşamışlar ve biz bunlar ötekileştirilmemiş.
Toplumun parçası orada.
Dolayısıyla o anlamda zaten hiçbir konuşmamız öyle değil. Tanım anlamında burada bunları anlatmaya çalışıyoruz.